Benzetim hiç olmuyor mu? Kesin o değil mi?
O canım o. Telefonu Demirel dediğinde anlamadım. Bal gibi Nur Kozan işte bu.
İnanmıyorum, bizim ajansta.
Yaşadık. Vallahi yaşadık. Nur Hanım, hazırsanız siz çekim alabiliriz.
Tabii ki.
Uzun zamandır ortada yoktunuz. Sizi görmek büyük sürpriz oldu doğrusu.
Biraz ara vermiştim.
Sizin gibi medyatik birisinin bizim ajansı tercih etmesi bizi çok şaşırttı doğrusu.
Ya ben böyle biraz şey istedim. Sakin, sakin bir tempo istedim de o yüzden yani. Yani bizim sektörü biliyorsun. Böyle büyük ajanslar, havalı ajanslar çok şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Şey yapıyorlar canım. Böyle hep bir defile, hep bir tanıtım manıtım. Ya yoruyorlar insanı. Ben de böyle haftanın bir gününü ayırıp sakin sakin çalışayım diyorum.
Tabii tabii, biz sizi dinlendire dinlendire bir güzel çalıştırırız. Buyurun.
Teşekkürler.
Aa, bu kız?
Vallahi o kız.
Şaka mı bu? Bizim ajansta.
Başımıza talih kuşu kondu.
Allah öyle.
Nur Hanım, yarın sizi sözleşme için menajerinizle birlikte ajansımıza bekliyoruz.
Menajerim mi?
Menajerim mi?
Ya lütfen hayır deme. Aklıma başka biri gelmedi.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi ciddi ciddi benden senin menajerin olmamı mı istiyorsun?
Ya of, dalga geçme. Yani menajerimmiş gibi yapacaksın. Ben internete girdim, ilk gördüğüm ajansa gittim. Yani araştırmadım, etmedim. Küçük bir yer zaten, böyle yeni açılmış belli. Böyle bir de iyi niyetli insanlar gibi görünüyorlar. Ha bir de beni magazinden biliyorlar tabii. Ay bir büyüttüler, bir büyüttüler beni. Sanki ben ben değilim de başka biriyim. Ay Nur Hanım yukarı, Ay Nur Hanım aşağı. Böyle yani geleceğimi bilseler kırmızı halı falan serecekler yani önüme, o kadar. E şimdi böyle bir coşkuyu görünce insanda böyle bir şey oluyor yani.
Havalara giriyor.
Yani birazcık.
Sen bu işi seviyorsun.
E yani ilgi görmeyi kim sevmez. Hem biliyor musun? Fotoğraf makinesinin önünde de durmayı özlemişim ben. O adrenalini, o havayı falan böyle. Menajerinle falan gelirsin deyince de böyle ne menajeri diyemedim ki.
Fatih, lütfen. Lütfen bana yardım et ha.
Madem bir menajere ihtiyacın var, benden iyisini mi bulacaksın ya?
Evet. O zaman yarın öğle yemeğine diye şirketten çıkarız, ajansa gideriz. Sözleşme işini hallederiz. Ondan sonra borcumu kapatabilmem için iş gelsin diye dua ederim.
Güzel plan. Peki Yiğit?
Yiğit mi? Ne alaka Yiğit şimdi yani?
Daha önce yaptığın mankenlik işini tasvip ettiğine pek ihtimal vermiyorum.
Ay ne kadar kibar söyledin. Nefret etti. Tiksindi böyle. Aşağıladı resmen ya.
O zaman o dünyaya tekrar girmeni pek hoş karşılamayacağı kesin.
Ona iş beğendirmek zorunda değilim. Hayat benim hayatım. Borç benim borcum. Yani sonuç olarak borcumu ödemek zorundayım ama değil mi? Böyle borcumu kapatmamın hızlı kestirme yolu varken Yiğit hoşlanmıyor diye oturup hesap makinesine mi gömüleyim yani?
Ben tamamen senin gibi düşünüyorum ama Yiğit'i fazla yabana atıyorsun. Yani onunla tekrar aranı bozmayı göze alıyor musun?
Yok. Biz bu mankenlik krizini bir sefer yaşadık ama aştık. Bunun böyle bir daha kriz haline gelmesine ikimiz de izin vermeyiz. De benim hayatımda aldığım yeni kararlardan sonra...
Anladım. Yani Yiğit'ten izin alarak işe başlayacaksın. Peki kredi borcun olduğunu söylemeden ek iş için izin almak biraz zor olmayacak mı?
İzin mi? Ne münasebet izin ya? İzin falan almayacağım ben. Yani sözleşmeyi de söylemeyeceğim zaten Yiğit'e. Gerek yok. İlk iş anlaşmamı yapayım, o zaman söyleyeceğim. Hem işi aldıktan sonra borcumu da söylerim. Önemli olan ben öderim borcunu kavgasına girmemek zaten.
Belki de ona sürpriz yaparsın.
Sürpriz mi? Ne sürprizi ya? Yok. Onu bir sefer yapmış kadar olmuştum. Yani kıyametler kopmuştu. Sürpriz yok, izin de yok. Unutma, hayatım artık Yiğit'in etrafında dönmüyor.